Yüksek bir ağacın dallarının üzerinde bir adam pusuya yatmış. Gözleri keskin, kasları teyakkuzda. Elinde bir mızrak. Saatlerdir hareketsiz kalmış. Avlanmak için bir fırsat kolluyor. Kulakları kirişte. Ayaklarının altı tanıdık bir geçit. Yabani at sürülerinin su bulmak için geçtiği bir yol. Bugün bu yol, hayatta kalmak için bir fırsat ya da ölümcül bir tehlike olabilir. Ama o yalnız değil. Komşu ağaçların arasında kardeşi ve kuzeni hazır bekliyor. Yerde uzun otların arasında diğer iki yoldaşı sessizce saklanmış. Her biri kendi rolünü biliyor. Ama orada onları başka bir sahne bekliyor. Başka bir insan grubu sessizce bir leşi yiyor. Genç bir atın leşi, kaçırılmış bir av. Gerilim artıyor. Bakışlar birbirine kenetleniyor. Bir karar verilmeli. Geri çekilmek mi yoksa yüzleşmek mi? Burada hayatta kalmak kimse için garanti değil. Tek bir kanun var. Güçlü olan hayatta kalır. Homo heidelbergensis'in dünyasına hoş geldiniz. Bu gezegende şimdiye kadar yürümüş en gizemli insan türlerinden biri. Yıllarca dağınık fosilleri, kayıp bir yapbozun parçaları gibi bilim insanlarının zihnini meşgul etti. Ama şimdi resim yavaş yavaş tamamlanıyor. Bu fosillerden bazıları bugün yeni bir isme sahip. Homo bodoensis. İsimler değişir ama hikaye kalır. Gücün, uyumun ve yeryüzü tarihinin en çetin dönemlerinden birinde hayatta kalmanın hikayesi.
bin dokuz yüz yedi yılında Almanya'da bir madenin kalbinde devasa bir çene kemiği topraktan çıkarıldı. Bir yıl sonra Alman bilim adamı Otto Schoetensack büyük bir keşfi duyurdu. Yeni bir insan türü, adı Homo heidelbergensis.
Bu sadece bir kemik değildi. Geçmişe açılan bir pencereydi. altı yüz bin yıllık bir gencin fosili şaşırtıcı bir şekilde sağlam kalmıştı. Ve ardından Afrika'dan Avrupa'ya daha fazla fosil bulundu. İsimler farklıydı ama yavaş yavaş hepsi ortak bir hikaye çizgisine bağlanıyordu. Geniş alın, çıkık burun, artık büyüme alanı bulmuş bir beyin. Henüz geçmişin izleri yüzlerindeydi. Kalın kaşlar, güçlü çeneler. Ama onlar artık kendilerinden sonraki insanlara bir adım daha yakındılar.
Beyinleri yaklaşık bin iki yüz C C idi. Bazı ilkel ataların beyninin neredeyse iki katı.
Hatta bazılarının beyinleri sonraki çağlarda yaşayan insanlardan bile daha büyüktü. Bu, düşünmeye, alet yapmaya, zihinsel bir devrimi başlatmaya hazır bir beyin demekti. Vücutları güçlü ve sağlamdı. Erkekler yaklaşık yüz yetmiş beş santim, kadınlarsa biraz daha kısaydı. Ama şaşırtıcı olan kadın ve erkek bedenleri arasındaki farkın sonraki insan türlerinden daha fazla olmasıydı.
Ve daha da ilginci, iki tür beden yapısı vardı. Bazıları daha narin, sonraki insanlara benzeyen, bazıları ise daha yapılı, geniş ve güçlü bir bedene sahip, tıpkı Neandertaller gibi.
Orta Pleistosen bir sis ve belirsizlik dönemiydi ve bu gizemin merkezinde tek bir isim duruyordu: Homo heidelbergensis. Nereden geldiler? Afrika mı? Avrupa mı? Etiyopya'daki kanıtlar köklerinin belki de bu kadim kıtanın kalbinden geldiğini söylüyor.
Ama nerede olurlarsa olsunlar orayı fethediyorlardı. Hükümranlıkları Afrika'nın ovalarından Avrupa'nın ormanlarına ve Orta Doğu'nun platolarına kadar uzanıyordu.
Onların izleri hala taşların üzerinde duruyor. El yapımı Acheulian baltaları. Ama bu aletlerde bir şey vardı. Hassasiyet, simetri, güzellik. Bazı baltalar sadece bir av aleti değil, yaratıcının onlara bahşettiği zihnin bir kanıtı gibiydi.
Ve ateş, dondurucu soğukta hayatta kalmanın sırrı. Kanıtlar dağınık ama işaretler açık. Ateşi kontrol etmeyi biliyorlardı. Ateşe hükmetmek, kaderine hükmetmekti. Ama hiçbir şey mızraklar kadar güçlerini göstermiyordu.
beş yüz bin yıl önce Güney Afrika'da mızraklara taş uçlar takıldı. Avcılıkta bir devrim. Ve ondan önce Almanya'da Schöningen'in ahşap mızrakları. El yapımı, dengeli, fırlatmak için tasarlanmış.
Dev cüsseli hayvanlar hedefti. Su aygırı, fil, gergedan, ayı. Bugün bile tehlikeli olan avlardı. Ama onlar birlikte, planla, uyum içinde avlanıyorlardı. Vahşi Pleistosen dünyası acımasızdı. Aslanlar, leoparlar, mağara ayıları, aç sırtlanlar. Kimse güvende değildi.
Ve evet, kendileri de av oluyorlardı. Ama her zaman değil. İspanya'da bir mağara aslanının kemiği üzerinde insan kaynaklı kesik izleri bulundu.
Heidelbergensis aslan avlıyordu. Belki hayatta kalmak için, belki de onur için. Düşmanları çoktu ama asla sadece kurban değillerdi.
Avrupa'nın acımasız soğuğunda hayatta kalmak için sadece ateş yetmezdi. Giysi gerekiyordu. Hayvan derilerini kazımak için aletler bulundu. Giysi yapma çabasının bir izi. Belki hayvan postlarını etraflarına sarıyorlardı. Basit ama etkili.
Peki ya sığınakları? Mağaralar tek seçenek değildi. Çek Cumhuriyeti'nde yedi yüz bin yıl öncesine dayanan bir taş temel bulundu. Pleistosen'in kalbinde bir ev inşa etmenin şaşırtıcı bir işareti.
Ama Heidelbergensisler sadece avcı değillerdi. Onların kalbi de vardı. İspanya'daki Sima de los Huesos mağarasında acı verici bir hastalığı olan bir adamın kalıntıları bulundu. Yürüyemiyor, avlanamıyor, hatta düzgün hareket edemiyordu.
Ama yalnız değildi. Diğerleri ona baktığı için kırk beş yaşına kadar yaşadı. Ya da doğuştan engelli beş yaşındaki bir çocuk yıllarca hayatta kaldı. Bu sevgi demekti. Aile demekti. Yaratıcının onlara bahşettiği merhametin ve insanlığın bir yansımasıydı. Peki zihinleri resimler, semboller yaratıyor muydu? Kemik üzerindeki çizgiler, belki de kasıtlı olarak şekillendirilmiş küçük heykeller. Eğer bu gerçekten onların elinden çıktıysa, sanat ve sembolizmin, yani Yaradan'ı anlama ve onun yarattığı dünyayı yorumlama çabasının ilk adımlarının buradan başladığı anlamına gelir. Kızıl aşı boyası belki yaralar içindi, belki bir işaret, belki de daha derin bir şey için. Ve sonra defin. O mağarada onca kemiğin yanında özel bir el baltası bulundu. Bir tür ayin mi yoksa sadece tesadüf mü? Cevap hala belirsiz ama soru baki kalıyor.
Peki ya dil? Birbirleriyle konuşuyorlar mıydı? Boğazlarında bizden öncekilere benzeyen küçük bir kemik. Konuşma seslerini daha iyi duyan kulaklar ve çoğunun sağ elini kullanması. Belki de konuşabilen beyinlerin, yani onlara yaratıcı tarafından verilen özel bir yeteneğin işaretiydi.
Kanıtlanamaz ama her şey tek bir şeye işaret ediyor. Heidelbergensisler belki de hayal ettiğimizden çok daha fazla insandılar.
Heidelbergensis ya da bilimin gelecekte onları seçeceği herhangi bir isim, yeryüzünün bu kadim sakinlerinin hikayedeki rolü paha biçilmezdir.
Bu önem sadece yaptıkları aletler yüzünden değil, aynı zamanda kendilerinden sonra gelen Neandertaller ve Denisovanlar gibi türlerin muhtemel ortak ataları oldukları içindir.
Onlar, daha basit bir dünyayla Neandertal gibi türlerin sergilediği yeni karmaşıklık seviyeleri arasında bir köprüydüler. Ve gerçek şu ki, onlar tamamen yok olmadılar. Onların mirası, soylarının devamı olan bu sonraki türlerin yolculuğunda canlı kaldı.
Heidelbergensis'in hikayesi yalnızca bir hayatta kalma mücadelesi değil, bir oluş ve hazırlık hikayesidir. Bu, yeryüzünün uzun ve meşakkatli bir hazırlık sürecidir. Ve her yeni keşif, bu yaratılış serüvenini daha da şaşırtıcı hale getirir. Ta ki yüce yaratıcının iradesiyle insanlığın gerçek atası Hazreti Adem'in yeryüzüne gelişiyle bu uzun oluş yolculuğu nihai ve en şerefli anlamına kavuşana dek.